Arkadaşlar, bir soruyla tekrar edeceğimiz konumuz dişi üreme sistemi. Malum son yıllarda çok soru çıkan bir bölüm, özellikle alan sınavlarında fazlasıyla karşımıza çıkıyor. Önce şekli yorumlamadan sorumuzu okuyalım. Şekilde dişi insanlara ait üreme sisteminin yapısı verilmiş. Şekilde harflerle belirtilen yerlere ait özellik ve görevlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru olan? Arkadaşlar, doğru olanı anlatmaya çalışacağız, bulmaya çalışacağız. Evet, arayalım bakalım bulabilecek miyiz? Önce şuradan bir kalem alalım çocuklar. A şıkkını okuyorum. Yumurta üretimini uyaran hormonun salgılandığı yer B'dir. B'ye bakıyorum çocuklar. B fallopi kanalıdır. Fallopi kanalı normalde hormon üretmez. Dişi üreme sisteminde çocuklar yumurta üretimini uyaran hormon FSH'tır. Folikül uyarıcı hormondur. Ve folikül uyarıcı hormonun salgılandığı yerse çok uzakta, çok uzakta neresidir? Hipofizdir. Dolayısıyla bu doğru bir yaklaşım değildir. B'yi okuyorum. Yumurta hücresinin bir spermle karşılaşması halinde birleşebileceği, yani döllenmenin olacağı anlamında soruyor. Neresidir? D. D neresi? Şurası arkadaşlar. Burası spermlerin bırakıldığı yerdir. Çocuklar, spermle bir yumurtanın karşılaşması halinde döllenebileceği yer şurasıdır. Dolayısıyla döllenmenin olduğu yer fallopi kanalı olacağı için bu yaklaşımda yanlış verilmiştir. Mayoz bölünmenin gerçekleşebileceği yer C'dir. Çocuklar, mayoz bölünme dişi üreme sisteminde yumurtanın oluşum yeridir ve yumurtanın oluşacağı yer yumurtalıktır. Dolayısıyla bu ifadenin de gerçekleşeceği yer burası olması gerektiği için yanlış bir yaklaşımdır. Embriyonun Denizli'yi okuyorum. Embriyonun blastula evresinden sonraki dönemi geçireceği yer. Çocuklar, blastula evresinden sonra embriyo annenin uterusuna, rahmine bağlanır ve o bağlanma yeri de bakın şurasıdır. C'dir.
Dolayısıyla Ç değildir. Bu da yanlış bir yaklaşımdır. Devam ediyorum. Endometrium tabakasının gelişmesini uyaran hormonların salgılandığı yapı A'dır. Çocuklar, endometrium tabakası şu gördüğünüz tabaka, yani uterusun iç duvarıdır. Buranın mitozla gelişmesini, kan damarlarınca daha zengin olmasını uyaran hormon östrojendir ve östrojenin salgılandığı yer yumurtalıktır. Yumurtalıktaki foliküldür. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da gördüğünüz gibi bu şekilde bulunmuş oldu. Böylece arkadaşlar bir soruda dişi üreme sisteminin yapısını özetlemiş olduk. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.